Hamd Allah'adır. Ona hamd eder, ondan yardım diler, ondan af dileriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüklerinden ona sığınırız. Allah kimi hidayet ettiyse onu sapıtacak yoktur. Kimi de sapıttıysa onu hidayet edecek yoktur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sadece O vardır. Onun ortağı yoktur. Şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Allah'ım Muhammed'e, Muhammed'in ehli beytine salat et. İbrahim'e ve İbrahim'in ehli beytine salat ettiğin gibi. Sen övülensin, sen yücesin. Allah'ım Muhammed'i, Muhammed'in ehli beytini mübarek kıl. İbrahim'i, İbrahim'in ehli beytini mübarek kıldığın gibi. Sen övülensin, sen yücesin. Allah, Peygamberimiz Muhammed'e, ehli beytine ve ashabına salat ve selam etsin. Allah bize yeter, O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ım, hamdilerin tümü sanadır. Allah'ım, kıstığını açacak, açtığını da kısacak yoktur. Sapıttığını hidayet edecek, hidayet ettiğini de sapıtacak yoktur. Vermediğine verecek, verdiğini de engelleyecek yoktur. Allah'ım, bereketini, rahmetini, lütfunu ve rızkını aç bize. Allah'ım, kaybolmaz, engellenmez ebedi nimetini isterim senden. Allah'ım, fakirlikte nimetlerini, korkulu zamanda güvenini isterim senden. Allah'ım, verdiğinin de vermediğinin de şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım, bize imanı sevdir, onu kalplerimize güzel göster. Bize küfrü, fasıklığı, isyanı sevdirme. Bizi doğrulardan kıl. Allah'ım, bizi Müslüman olarak öldür, Müslüman olarak yaşat. Fitneye uğramadan, zarar görmeden bizi salihlere kat. Allah'ım, şu peygamberlerini yalanlayan, senin yolunu engelleyen kafirleri kahret. Musibetini ve azabını onların üzerine indir. Ey hak olan ilahımız, kendilerine kitap verildiği halde kafir olanları kahret. Rabbimiz, unutur veya hata edersek bizi hesaba çekme. Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Rabbimiz, gücümüzün yetmeyeceğini bize yükleme. Bizi bağışla, bizi mağfiret et, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafir güruhlara karşı bize yardım et. Rabbimiz, bozgunculara karşı bize yardım et. Onlara karşı Yusuf'un yedi yılı gibi bize yardım et. Rabbimiz, bize yardım et. Düşmanlarımıza yardım etme. Bizi kaldır, onları kaldırma. Bize yollar göster, yollarımızı daraltma. Bizi hidayet et, hidayeti bize kolaylaştır. Bize zulmedene karşı bizi tut.
Ey kitap indiren, bulutları yüzdüren, hesabı hızlı, düşmanları perişan eden Allah'ım! Düşmanları helak et. Onları perişan et, onları parçala. Onlara karşı bize yardım et. Allah'ım, bize zulmedene karşı bize yardım et. Ondan intikamımızı al. Düşmanımıza karşı yardım et bize. Onlardan intikam alışını bize göster. Allah'ım, senin yolunu engelleyen, peygamberlerini yalanlayan, senin vaadine inanmayan kafirleri perişan et. Onların birliğini dağıt, kalplerine korku ver. Azabını ve helakını onların üzerine indir. Ey hak olan ilahımız, kendilerine verilen kitabı inkar eden kafirleri helak et. Allah'ım, borç altında ezilmekten, düşman baskısından, düşmana zilletten sana sığınırız. Allah'ım, senin yolunda cihaddan geri kalmış biri olarak ölmekten sana sığınırım. Rabbimiz, üzerimize sabır boşalt, ayağımızı sabit tut, kafir milletlere karşı bize yardım et. Rabbimiz, günahlarımızı, işimizdeki yanlışları bağışla, ayaklarımızı sabit tut, kafirlere karşı bize yardım et. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ım, rahmetini umarım. Beni göz açıp kapatacak kadar bile nefsimi bırakma. İşlerimin hepsini ıslah et. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey Hay, ey Kayyum, rahmetine sığınıyorum. İşimi Allah'a salıyorum. Allah kullarını görür. Rabbim, beni zalim milletlerden kurtar. Rabbim, ben mağlubum, bana yardım et. Allah'a tevekkül ettik. Rabbimiz, bizi zalimlerin eline düşürme. Rahmetinle bizi kafir milletlerden kurtar. Allah'ım, desteğimiz sensin, yardımcımız sensin. Sana güvenir, seninle ileri atılır, seninle savaşırız. Allah'ım, savaşma gücümüz sensin, dayanağımız sensin, atılımımız seninledir. Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ım, düşmanlarımızı sana havale ederiz. Şerlerinden sana sığınırız. Dilediğin şekilde onları cezalandır. Onları parça parça et. Evlerini ve kabirlerini ateş doldur. Allah en büyüktür. Allah'ım, ordularından birini onlara musallat et. Allah'ım, kafirleri sana havale ederiz. Allah'ım, kafirleri sana havale ederiz. Allah'ım, kafirleri sana havale ederiz. Allah'ım, Yahudileri sana havale ederiz. Allah'ım, dinsizleri sana havale ederiz.
Allah'ım senin yolunda şehit olmayı nasip et bana. Allah'ım vaat ettiğini bize lütfet. Allah'ım bize vaat ettiğini indir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah en büyüktür. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ım müminlerin zavallılarını kurtar. Allah'ım Yahudi kafirlerin ve onun arkasında duranların üzerine indireceğin azabını şiddetli kıl. Yusuf'un seneleri gibi seneler indir onlara. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir. Ordusunu üstün tuttu. Kuluna yardım etti. O tek başına bütün düşmanları yendi. Ondan sonra hiçbir şey yoktur. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah yaptı ve güzel yaptı. Allah'ım bizi sabitleştir, bizi hidayette ve istikamette tut. Attığımıza isabet ver, duamızı kabul buyur. Vasıtayla veya yürüyerek yaptığımıza bereket ver. Allah'ım kulların yayadır, onlara imkan lütfet. Onlar çıplaktır, onları giydir. Onlar açtır, doyur onları. Onları kurtar, onları kazançlı kıl. Mücahitleri ve komutanlarını bütün kötülüklerden koru. Önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onları koru. Alttan bir musibete uğramalarından senin azametine sığınırız. Allah'ım onları koru. Yardımcının, destekçinin azaldığı bir zamanda onlara yardım et. Onların senden başka sığınağı yoktur. Sen ise onlara yetersin. Sen ne güzel Mevla, ne güzel yardımcısın. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ım onları koru, yerlerini sağlamlaştır. Ey alemlerin Rabbi! Allah'ım kafir ve mürted devletler mücahitlere karşı bir araya geldiler. Onların tuzağını boz. Sen mücahitlerin halini en iyi bilensin ey Allah'ım. Onları inayetinle ve rahmetinle koru ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kabul et Allah'ım, kabul et Allah'ım, kabul et Allah'ım.
Allah'ım, ey izzet ve güç, kuvvet, mülk sahibi, Yunus'u balığın karnında duyan, Musa'yı sandıkta duyan Allah'ım, her yerde senin için cihad eden kullarını koru. Onları himayenle tut. Senin muhafazanda tut onları. Lütfunla yardım et onlara, senin gücünden medet et onlara. Zafiyetlerine merhamet et, morallerini yükselt, hastalarına, yaralılarına şifa ver. Şehitlerine rahmet et, mücahitlerine yardım et, seslerini yükselt, birliklerini kuvvetli yap, azimlerini artır, hedeflerine isabet ver. Allah'ım, bütün zalimleri sana havale ederiz. Şerlerinden sana sığınırız. Ad ve Semud'u cezalandırdığın gibi onları da cezalandır. Onlar senin merhametine aldandılar. Onların cezasını bizim elimizden ver. Onları en ağır helak ile yok et. Parça parça olsunlar. Zalimlerin kurtulamayacağı azabını onların üzerinde göster bize. Allah'ım, gücümüz sensin, yardımcımız sensin, sığınağımız sensin, emelimiz sensin. Sana itimat ettik, sana tevekkül ettik, sana döndük, senden bekliyoruz. Allah'ım, dul kalanların çığlığını kim duyacak? Ağlayan yaşlıları kim bilecek? Yardım bekleyenler kime gidecek? Allah'ım, gücümüz, silahımız, savaşımız seninledir. Zalimlerin şerrinden, hilebazların hilesinden, kindarların kininden sana sığınırız. Allah'ım, bize duayı emrettin, kabul içinde söz verdin. İşte sana dua ediyoruz. Duamızı kabul buyur. Ey Mevlamız, senin gücün kabule yeter. Ne güzel Mevlasın, ne güzel yardımcısın sen. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yüce ve halim olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi, yüce arşın Rabbi Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kabul et Allah'ım, kabul et Allah'ım, kabul et Allah'ım. Allah'ım, mücahitlerin piri, en öndekilerin lideri Muhammed Aleyhisselam'a, ehli beytine ve bütün ashabına salat ve selamet.